Arkadaşlar merhabalar. Şu anki çalışma konumuz Shiba. Shiba ile ilgili gerçekten çok soruyorsunuz. Hocam Shiba nereye kadar gider, nerede takılır? İşte bu soruların cevabını birazdan vermeye çalışacağız. Dostlarım bu çalışmaları ben e, Shiba bakın takılmadan önce, hatta video bir önceki e, video analizinde Shiba buralara takılmadan önce çizmiştim. Farkımızı ortaya koyabilmek adına aynen dediğimiz gibi de oldu dostlarım. Aynen çizdiğimiz noktada da takıldı ve tekrar geri geldi. Shiba ile ilgili çok fazla video çeken e, kanallar var. Hatta ve hatta neredeyse saatlik video çeken kanallar var. Ama inceliyorsunuz, bakıyorsunuz başlık olarak muazzam bir başlık atmışlar. Çok ilgi çekici, süper, harika, mükemmel falan, bir bakıyorsunuz. Hep aynı şeyler. Elon Musk tweet attı. Shiba yakılacak. <laughs> Yıkım işlem alacak. E, Robinhood'da listelenecek. Sonra farklı bir video çekiyor. Tekrar bakıyorsunuz. Elon Musk e, konuşmadı. Yakım işlemi muazzam şekilde devam ediyor. Robinhood'da listelenecek. E, benzer üç şey üzerinde kurulu. E, çok fazla dişe dokunur bir haber yok işin gerçeği. Ha, onları da ben samimiyetsiz bulmuyorum ama heyecanlı buluyorum. Ama biraz e, başlık konusunda samimiyetsiz buluyorum o noktada. Çünkü atılan başlıkta konuşulan şeyler aynı değil. Hep aynı şeyler. Bu kanalda dostlar böyle çok boş ve beyhude şeyler konuşmuyorum. Daha önceki yayınlarımı da, daha önceki kanaldaki videolarımı da bakabilirsiniz. Tamamına yakını nokta atışıdır dostlarım. Tamamına yakını nokta atışıdır. Shiba'nın dönebileceği noktalar, Shiba'nın hedefi. Dostlarım bu konuyla ilgili ben özellikle takipçilerime, sıkı takipçilerime, hatta katıl üyelerime de söylemişimdir. Yorum olarak da yazmışımdır bazılarına. Benim ilk hedefim dostlarım, benim ilk hedefim Shiba'dan bir sıfır daha atılması. Bir sıfır daha atılması. Özellikle Shiba bir noktaya geldikten sonra fırlayacak. O nokta çok önemli dostlar. Fırlayacağı nokta çok çok önemli. Dostlarım Shiba'nın şu an takılabileceği, gidebileceği noktaları vereceğim ama bunları demeden önce bu videolara like atarak, kanalıma abone değilseniz abone olarak kanaldaki diğer videoları da izleyebilirsiniz dostlarım. Hepsi nokta atışıdır. Emin olun ki faydasını göreceksinizdir. Ve şimdi ara reklamlardan sonra Shiba'nın takılacağı noktalara geçelim. Bakın şu an yükselişi muazzam şekilde devam ediyor. Hocam bu yükselişte devam ederse nereye kadar gidebilir? Onu şu an birazcık daha büyütmek istiyorum dostlarım. Çünkü daha net ve daha kesin rakamlar vermek istiyorum ben size. bir. Shiba bakın yukarı çıkmış, tekrar aşağı birazcık salmış. bir. Özellikle bu nokta. Yani kırk üç bin dokuz yüz kırk sekizler, kırk üç bin dokuz yüz kırk sekizler kırabilir. Kıramazsa tekrar aşağı gelir. Bu kanalda aşağı yukarı hareketler, aynen buradaki olduğu gibi aşağı yukarı hareketler yapabilir. Kırması halinde bir sonraki hedef noktası kırk dokuz bin dokuz yüz altmış yediler. Yani beş bin rakamlar dostlarım. beş bin rakamlarda takılabilir. Takılırsa bir miktar aşağı gelir. Takılmadı, kırmaya devam etti. Yükselişe devam etti.
altı bin, e, elli dokuz bin sekiz yüz seksen dört, altı bin rakamlar dostlarım. altı bin rakamlar. Buraların hepsini bakın bu noktaya gelirse takılır. Yani direkt ok gibi fırlamaz. Takılırsa ne olur? Bir miktar aşağı gelir. Aşağı geleceği destek noktaları tekrar bakın direnç oluşturan noktalar var ya, o noktalara gelir. Belki çok hızlı getirirlerse fren tutmaz, bir miktar aşağısına sarkar. Aynen burada olduğu gibi bakın bu noktaları zaten çizmiştim ben, burada olduğu gibi tekrar güç aldı ve yükseldi. Bu şekilde olur. Shiba'da asıl önemli hareket nerede başlayacak? İşte burada başlayacak. Bakın. İşte bu kanala girince yaklaşık seksen binli rakamlara girince çok güzel hareketlilik başlayacak. Ama bu kanalda da aynı hareketleri yapabilir. Takılır dostlarım, aşağı yukarı gelir. Ta ki bakın. Ta ki bu seksen binli rakamları kırıp üzerinde kalıcı olursa işin rengi tamamen değişir. Tamamen değişir. Hocam peki e, o dediğim rakamlar şu andaki seviyesinin yaklaşık olarak bir katı. Bir katı. Hocam peki sizin bu uzun vadeli hedefiniz nedir? Arkadaşlar bu Shiba ile ilgili çok fazla yayın yapan kanallar dahi kısa vadeli alsat işlemleri de yapıyorlarmış. Tamam, yapıyorsunuzdur. İşte onlar için de aslında çekiyorum bu analizleri. Yakın zamanda yapabileceği bu. Robinhood'da listelenirse çok iyi olur. Yakım işleri e, şu an artmış dostlarım. E, ciddi bir yakım oranı var. Olumlu şekilde yansır. Ve şu an aşırı derecede popüler bir coin. Benim nihai hedefim, e, dedim ya dostlarım, e, bir sıfır atılacak ilk hedefim o. İkinci hedefiniz hocam. Peki e, daha fazla beklersek nereye kadar, nerelere kadar gidebilir? Dostlarım benim öngörüm e, bunun ulaşabileceği rakamlar eğer yaptırırlarsa biraz sabır işi de lazım. E, otuz kat ile elli kat arası. otuz katla elli kat arası bir potansiyeli var. Şu anda e, yapabileceğini öngördüğüm benim otuz katla elli kat. Ama bundan sonraki grafikler daha oluşmamış grafikler. Oluştuktan sonra çizeceğiz. İşte bu nokta son. Bu nokta Shiba için son nokta dostlarım. Aşağı gelirse orada birazcık daha yatay kanalda sarabilir. Bakın şu şekilde hareket yapabilir. Ciddi bir kırılım yaptıktan sonra e, hatta bu kanalı kırıp üzerinde kalıcı olduktan sonra bundan sonraki yükselişleri muazzam hızlı olacaktır. Evet, bu rakamları yazmayacağım dostlarım ama Shiba için işte önemli kritik noktaları bunlar. Aşağı gelirse bakın dirence takılır, aşağı gelirse o direnç oluşturacak noktalara destek olarak çalışacaktır. Onu söyleyebilirim. Ee, şu an için e, görülen olumlu gelişmeleri var. Çok olumlu şekilde seyrediyor. Birkaç güne kadar hareketlilik daha da artacaktır eminim ki. Şu an için söyleyeceklerimiz bu kadar dostlar. Farklı videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videolara tekrardan like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanaldaki diğer videoları da inceleyebilirsiniz. Hoşça kalın.